E, orman gülü balımız, deli balımız, kestane balımız, yayla balımız, e, krem balımız, beyaz balımız. Orman gülü balımız e, ilaçlık baldır. Nisan ayında karlar yağdığı için tafnal çiçekleri yandı ve sadece saf çıktı. Yer bitkileri karışık deli balımız, kestane balımız bu sene yüzde seksen oranında saflık oranında çıktı. Çok mü- mükemmel bir doğal antibiyotiktir. E, her türlü hastalığa şifadır inşallah. E, yayla balımız kaymağın ve tereyağın yanında mükemmeldir. Bizim Bacaklı Yayla bölgesine ve Kirazlı Yayla bölgesine aittir. Bunun e, e, krem balımız da beyaz balımız yayla balımızın da e, kristalize olmuş halidir. Bal ürünleri, arı ürünleri satıyorum. E, orman gülü bal üretimi yapıyoruz, kestane bal üretimi yapıyoruz, yayla balı ve en son karakovan üretimi yapıyoruz. E, bu sene yeni üretmiş olduğumuz orman gülü ballarını sağdık beşinci altıncı aylarda. E, dinlendirdik, dolum tesisine doldurduk. Şu anda raflarımızda satışa hazır hale getirdik. Son tur karakovan dediğimiz balları alacağız bu yakınlarda. Havaların müsaade etmesini bekliyoruz. Ee, orman gülü balımızı aldık. Orman gülü balımız e, güçlü bir antioksidan özelliğine sahiptir. Halsizlik, grip, soğuk algınlığı, astım, bronşit, faranjit gibi rahatsızlıklara çok iyi gelir. Ses tellerindeki bozukluklara iyi gelir. Grip, gripal enfeksiyonlara iyi gelir. E, tansiyon ve şeker rahatsızlıklarına iyi gelir. Hücre yenileme özelliği vardır. E, vücuttaki pis toksinleri vücuttan arındırır. İlaçlık bir balımızdır. Kestane balımız ise doğal bir antibiyotiktir. E, yayla balımız çok güzel kahvaltılık bir balımızdır ve en son karmakır çiçek balımız ve karakovanımızdır. Karakovan balımız da petekten oluşur. E, içinde suni mum yoktur. Tamamen arının kendi yapmış olduğu bir baldır. Batı Karadeniz bölgesinden, Türkiye'nin e, her seksen bir ilinden bize talep geliyor. E, kargo ile tüm dünyaya gönderiyoruz ve yurt dışında da e, fuarlarımıza katılıyoruz. Orada katıldığımız fuarlarda çok talebimiz oluyor. E, çok talep var ama az üretim olduğu için ve her yıl aynı kalitede çıkmadığı için ürünlerimiz e, farklı değerlerde değerlenmiş oluyor.